Yiyorsunuz.
Arzu Hanım, iplikçi Arzu Hanım, sizin ipliğiniz pazara çıktı diye artık pazara çıktı diye işte böyle hayır
Yapmayın. Buyurun. Benim ipliğim pazara çıkmaz. Düzgün konuşun benimle.
O ne demek ya?
düzgün konuşmuyor, doğru söylüyorum.
Düzgün konuşun benimle.
Yaptığınız yemeklerle çok her şeyi yok, çok doğru
Benimle düzgün konuşacaksın.
Erdem, Erdem,
konuşuyorum.
Terbiyesizlik yapamazsın.
Aynen söylüyorum. Hayır, terbiyesizlik yapmıyorum.
Erdem.
Nasıl konuşuyorsun?
Terbiyesizlik yapan
Ama
Ben tekstil sektöründe saygın bir insanım.
sizlersiniz, sizsiniz. Hayır. Bak şimdi o zaman ama peki
Benimle düzgün konuşacaksın.
kelime esprisi mi yapıyorsun iplikçi olduğu için?
demek ki aynen öyle.
Ama yapma. Dün de yaptın.
Şimdi şunu söyleyeceğim.
Hoş değil.
Ama şunu söyleyeceğim.
İpliğin pazara çıkmak ne demek?
Evet.
Ne demek ya?
Bunu
Manasını biliyor musun?
Onun anlamını biliyor musun?
söyleyeceğim. Bu kadar iddialıydın.
Bilmiyorum.
Bak bu kadar.
Onun anlamını biliyor musun?
Evet, yaptığın yemekler güzel değil.
O metroseksüel cinsiyet
Onun anlamını biliyor musun?
İpliğin pazara çıktı.
olarak biliyorum.
Yemek yaptın. Yemeğin güzel olmadı demek. Ya pardon, anlamadım. Bir şey
Metroseksüel cinsiyet olarak
Yemeğim güzel mi olmadı?
O ayrı. Bak şimdi sen karıştırma bak. Bak senin işine geldi değil mi şimdi?
Sizin bu yemeğiniz mi ara sıcak? Sizin bu yemeğiniz mi
Yüklenince sen de araya giriyorsun.
Bir şey gösteriyor.
ara sıcak?
Efendim?
Bu yemeğiniz mi ara sıcak?
Evet, ara sıcak. Ha.
Ben size iki çeşit yemek yaptım.
Ha. Tamam.
Bunu ben bilmiyorum, bunu yemiyorum.
Tamam.
O ne demek ya?
Ben yedim yemeğe puan verdim.
Bu ne Allah aşkına, bu ne?
Ben bu kadarını yapabildim.
Burası davet masası, bu ne?
Benim için güzel. Ben yiyorum.
Siz saygısızlık yapıyorsunuz.
Ben yiyorum. Aa bak fırlattınız neredeyse üstüme gelecekti.
Saygısızlık yapıyorsunuz.
İyi bir şey atmıyorsun. Hayır.
Hepinize saygısızlık yapıyorsunuz.
Hiç kimseye
Sakin ol,
Hayır,
saygısızlık yapmıyorum.
sakin ol,
saygısızsınız.
Bu kadar şey olmayacaksın.
sakin ol.
Saygısızsınız.
Fevri olmayacaksın.
Saygısızsınız.
Senin de yaptığın yemekleri gördük.
Evet bak buraya geldi.
Çok özür dilerim.
Yani yaptığı yemekleri gördüm.
Çatalımdan fırladı.
Tamam.
Bilerek yapmadım.
İyi çatal fırlatmadın yani.
Kusura bakmayın.
Fevri olmayın.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ha, yani o kadar da şey yapmayın.
Estağfurullah.
Konuşuyoruz, tartışıyoruz ama kusura bakmayın.
Öyle bir şey yapmam. Ama düzgün konuşun.
Bak şimdi bak.
Bak şimdi Erdem,
Düzgün konuşun.
Şunu söyleyeceğim. Yaptım.
Erdem, Erdem
Buyurun hanım. Ha.
Düzgün konuşun.
bir frene bas.
Bastım.
Şimdi sen işin gereği veya mizacın, karakterin gereği konuşkan bir insan, renkli bir insan olabilirsin.
Şöyle bırakabilirim. Yok götüreceğim şimdi.
O olur, bu olur, şu olur, her şeyi anlarız. Buraya kimi insan Arzu şov yapmaya geliyor veya takipçi kazanmaya veya bir hatıra olsun, bir anı olsun geliyor. Hepsine karşı, geliş sebeplerinize karşı saygımız sonsuz. Gel gelelim buradaki davranışlarınız, programa, yarışmacılara, ekibe olan tutumunuz çok önemli. Yani orada kurallara riayet ettiğiniz sürece saygı ve sevgi çerçevesinde kozlarınızı da paylaşabilirsiniz, eleştirilerinizi de yapabilirsiniz ama kantarın topuzunu kaçırmak. Dün de, şimdi o sözü söylemeyeceğim, İsa'ya bir soru sordum, ben seni uyardım. Şimdi bir kadına mesleğiyle ilgili bak iki keredir yapıyorsun bu espriyi, tepki alıyorsun. Çünkü normalde bu çok hoş bir anlamı olan bir şey değil ipliğin pazara çıkması. Şunu diyebilirsin, balonunuz patladı, yapamadınız yemeği, gördük sizi de
Biz kullanıyoruz ama.
Bitti bu kadar.
döküldünüz, söküldünüz bilmem ne de. Ama şimdi ipliğin pazara çıkmak ne için kullanılır? Ne için kullanılır biliyor musun?
Yani foyan meydana çıktı anlamında.
bir bayan
Ne foyası
Tam ne foyası
özellikle böyle
yaptım? Ne foyam var benim?
meydana çıktı?
Söyle.
Gizli saklı bir şey mi vardı da ortaya çıktı?
Söyle.
Bir ayıbı mı vardı?
Evet şimdi hayır biz şu anda yemek programındayız.
Bir kusuru mu vardı? Beğenirsin, beğenmezsin.
Onun için
Hani bir şey bir kere uyarıyoruz, iki kere uyarıyoruz. Üçüncü kez yaptığında bu senin artık tercihin oluyor. Ağızdan kaçma da olmuyor. Dolayısıyla seni daha evvel bu konuda uyardı. Ben de uyardım. Gene aynı şeyi söylüyorsun. Bence söyleme.
Bir insana söylenmeyecek bir şey. Ağzınızdan çıkan kelimelerin ilk önce anlamlarını öğrenin.
ha. Ha, hepsinin anlamını biliyorum.
Ondan sonra konuşun. Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Siz hiç hayatınızda ipliğin pazara çıktı demez misiniz?
Lütfen susar mısınız? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ben sizinle konuşmak istemiyorum.
Hiç mi bu muhabbetiniz geçmedi? Gayet tamam.
Neyse ki yemek.
Bugün herkesin ipliğini pazara çıkaracağım Gürbüz. Korksunlar benden.